Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kapı süsü yapacağız. Kasnaklı kapı süsü. Gördüğünüz üzere videoda malzemelerimi size gösteriyorum. Mavi çiçekleri kullanmadım. Bu arada sayfamızda plexi satışımız da mevcuttur. Şipşak yapacağınız bir kapı süsü. Hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle kumaşımı ütülüyorum. Kasnağımı açıyorum. Ölçülü kasnak. Üzerine gördüğünüz gibi kumaşımı ekliyorum. Hızlı yapıştırıcıyla yapıyorum. Silikon çünkü girinti çıkıntı yapıyor. O yüzden hızlı yapıştırıcı daha kolay ve pratik oluyor. Üzerine kasnağımın büyük olan parçasını ekledikten sonra ölçülü olarak hani ıslakken henüz yapıştırıcı hemen ölçüsünü ayarlayıp kesiyorum. Bunun mavi pembesini özür diliyorum. Kız bebek için olanı da sayfamda uzun haliyle anlatımı da mevcut. Bu daha kısa bir video oldu. Spontane çekim oldu. Ara vermeden size video paylaşımı yapayım istedim. Arkasındaki görüntü kötü olmasın diye elimde halat ipi vardı. Onu kullandım. Kullanmaya da bilirsiniz. Önlü arkalı yapraklarımı şimdi ekliyorum. Bu da kalan çiçeklerimden ayırdığım yapraklar. Daha önce kullandığım yapraklardan yaptım. Malzemelerinin tamamının satışı sayfamızda mevcut. Bilgi almak isterseniz de açıklama kısmına eklediğim Instagram hesabından yazabilirsiniz. Yeni çiçeklerimi de ekliyorum. Mavi olanları dediğim gibi kullanmadım. Çünkü kumaşımla hem uygun olmadı hem de çok abartı duracaktı. Sipariş sahibi annemiz de daha sade bir şey istediği için bu şekilde yaptım. Bu arada çiçekleri bastırırken alttan mutlaka destek alalım. Kasnağı direkt bastırdığımızda kumaşa potluk yapacaktır. O yüzden mutlaka alttan destek alarak çiçeklerimizi yapıştıralım. Sıcak silikon kullanıyorum çiçeklerimi yaparken. Evet, çiçekleri sabitleme işim bitti. Şimdi plexi yapımı harflerimizi ekliyorum. Üstlerinde jelatin var bunların. Jelatinlerini çıkartmadan yapıştırıyorum ki hemen iz oluyor ve toz oluyorlar. En son aşamada ya müşterimin çıkartmasını rica ediyorum ya da paket yaparken ben çıkartıyorum. O yüzden bu aşamada mutlaka plexinin üzerindeki jelatinleri bırakarak yapıştırıyorum. O yüzden görüntü biraz buğulu oluyor video içerisinde. Ve işlem tamam. Şimdi küçük bir dokunuşu kaldı. Videonun başında gösterdiğim ayıcık, çünkü diğer hediyeliklerini de ben yaptım bu bebeğimizin konsepte uygun olması açısından buraya da bir ayıcık ekledik. Bu kullandığım fiyonkların satışta sayfamızda mevcut. O da gene hediyeliklerle aynı konsepte. Onu da çiçeklerimizin ortasına uygun bir yere. Bu arada siz çiçekleri eklerken mutlaka önceden yapıştırmadan ölçü alarak ekleyin. Benim artık elim alıştığı için koyuyorum ama siz mutlaka göz kararınızı önceden belirleyin. Evet, kapı süsümüzün sonuna geldik. Bilgi almak isterseniz, malzeme almak isterseniz açıklama kısmına eklediğim Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Tekrar bir videoda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim.